Gece ıssız, gece sessiz, gece gözden kadar derin. Geceler, geceler. Gecelerin yargıcı Yılmaz'la gece yolculuğu devam ediyor, devam ediyor. Hani Meltem Esa'ya, hani duygularımız, rüyalarımız gibi içimizin derinliklerini okşaya. Geceler de öyle okşa uykularımızı. Şair ruhların uykularını. Böyle ılık ılık, böyle efil efil, böyle gımıl gımıl. Allah!
Ne biçim bir program bu be? Tövbe tövbe.
İşte böyle karşılaşınca biz, bana de gönlünü kaptırıvermiş. Elimi tuttu. Aşkını itiraf etti. Ne yapsaydım? He? Kız zaten ölecek. Üzse miydim kızı? Ben de bu yalanı oynayayım dedim. Birazcık güler yüz göstersen ne kaybedersin ha? Yani öyle dedim. Kendi kendime ben öyle dedim. Sedef, ben biliyorum. İşler birbirini karıştırdım ben. Emme sen de çok aceleci davrandın be Sedef. Hiç sormadan gitmeden gittin. Bariye evet dedin.
Ya ne yapsaydım? Seni Zümrüt'ten o halde görünce.
Tamam artık deme öyle şeyler. Sen biliyorsun benim neden öyle yaptığımı. Sedef, sen beni hala seviyorsun değil mi? Kalbinden düşürmedin değil mi hala beni?
Bana böyle şeyler söyleme İsmail. Ben artık sözlü bir kızım.
O zaman kolyeyi niye hala çıkartmıyorsun? He? Çıkartamıyorsun değil mi? Sanki o kolyeyi çıkartıp atarsan beni atacakmışın gibi geliyor değil mi?
Sedef, bana bir tek şey söyle. Eğer elimizde bir fırsat olsa, benim şu garibanlığımı bitirecek, senin de babanın inadını kıracak bir fırsat olsa, Bahri'yi bırakıp benimle evlenir misin?
Evlenirim İsmail. Evlenirim de öyle bir fırsat çıkacak mı karşımıza?
Efe dedem derdi ki, bir adam gecenin ayazında yalnız başına oturuyorsa mutlaka bir altlar karıştırıyordur derdi.
Efe deden doğru demiş Efe dayı. Bir adam gecenin ayazında tek başına oturuyorsa kesin bir altlığa karıştırıyordur.
Senin cepkeninde neler var? Anlat bakayım.
Benim cepkenimde bir şey yoktu Efe dayı. Koltuğumda iki tane karpuz var.
Yapma oğlum, çatlatırsın. İkisini birden çatlatırsın. Dünya alem bir araya gelse tekrar birleştiremezsin.
Yok, benimkisi tam öyle değil Efe dayı.
Benim de Sırma Efe'min başını iki kadın yemiş biliyor musun? Kahramanlık mahramanlık bir tarafa, kimse bilmez kahrından öldüğünü. Efelik yaparsın, kahramanlık yaparsın ama iki kadını idare edemedin mi yamuluğu gidersin.
Yok Efe dayı. Benim durumum tam öyle de değil.
İnsanın gönlü geniştir oğlum. Birini de alır, öbürünü de. Sonra bir bakmışsın, iki ateş arasında kalmışsın. Ateşler de bir kavuşuverdi mi, yanan yine kendin olmuşsun.
Doğru diyorsun Efe dayı. Doğru diyorsun da. İşte.